Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fleeing the Complex oynuyoruz. Yani Henchman son oyunu arkadaşlar. Zaten bütün oyunları oynadık yani bitirdik. Hadi başlayalım o zaman. Yine Türkçe. Reklam çıkarsa interneti kapayım. İnterneti kapattım.
Criminals are kept here. And now we have the infamous
Atlayalım buraya. Neyse. Ha, şimdi hapishaneden kaçacağız. Aa, yanımızda kız var. Adı ne bilmiyorum şu anda o kızın adı. Ölüm numarası dedim. Aa, o kızın adı neydi ya, unuttum.
Grigori. Yeah, you know new one, Henry?
Neyle başlıyordu?
Yes. Put him with others.
Henry öldü dedi.
Okay.
Ana öldüm diye aşağı attılar gerizekalılar. Attırmak diyeceğim. Böyle yazsın. Arkadaşlar benim telefon şimdi geldi. Videoda görmüşsünüzdür. Nasıl? Heh, açtık orayı. Tamam, girdik. Ha, eldeki bağlı şeyi çıkardık. Tamam. Aa, kızı da alalım. Kızı da alalım bakalım. Aldık. Evet, gidiyoruz.
And I'm like,
Teşekkür ederim diyor.
I don't care.
Bu kız galiba değil mi?
I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
Gardiyanlar var.
<laughs> That's funny.
Yüksek adam.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck. Hey, buddy.
Doğru mu? <laughs> Dikkatini dağıtacağım. Lulu.
Oh yeah, last night I kept...
Aha. Ona dans ediyorlar. <laughs> Abi saçmalıyoruz iyice ya. Ben sadece <laughs> Boncu Bros.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
<laughs> Abi hep başarısız ya. Heh.
Oh yeah, last night I kept...
Şimdi olacak. Evet, bu oyunlarını şey yaptık. Yukarıda adam var. Oraya mı çıkacağız?
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Orada bir yer vardı. Judo şey olacak mı? Nah oldu. Kozmik güç. Oha. Bug oldu orada. Nefes nefeste kaldık.
Ses kız. <laughs> Ne yapıyorum şurada? Bir de yukarıda bir şey var. Aa, bir kız. Bir kıza şeyler var. Bir kendinize var. Tamam. E bombası ben seçeyim. Tesla diyeceğim. Oha. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Keskin nişancı yerli tüfek. Kızı öldürdük. Anında tekrar diyelim. Bu ne? Oha. <laughs> Allah. <laughs> Ben şu anda bunu ilk defa görüyorum. Oğlum ya. Illuminati. <laughs> Allah, hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Bakalım olacak mı? Berat. Bu sefer olacak. Düşünüyorum. Sonunda.
So, you say all inmates is out of cell. Yeah, some idiot must have opened up the door.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone?
Şapkaları kalmış.
I thought you press.
Silahlarımız oldu ki anlamadım. Karıştıracağım.
Hold the elevator? Thanks. Can you believe this inmate outbreak? Crazy, huh?
Şu anda ne diyorlar anlamıyorum.
Oh, are you guys new here?
Az önce anlamıştım birazcık.
Oh yeah, we transferred from the 8th floor.
Arkadaşlar.
From the cafeteria? Nice try, inmate.
Şurada bir şey çıktı. Şurada bir şey çıktı. Ben onu anlamadım. Atmak diyeceğim.
We'll regroup with, There is convict here. Get down on ground.
Aa, onları kadar. Aa. Kızı kaçırma.
Cell inmate. Domain?
Diz. Teslimat olmayacak. Aa, oldu. Kız da öldü. <laughs> Bu ne? Amca bilmem ne. Oha, uzanık. Sanki adam bizim sevgilimiz. Tövbe yarabbim. Yüz yap.
What, you think that will upset me?
Ayağınız arkada adamlar hareket etmiyor.
Hey, you okay? No,
Bitti mi? Oha, hala devam ediyor. Aşağıdan atlasa. Adamın ayağında bir şey mi yoktu? Adamın ayakkabıları yoktu. Sanırım. Kamyon. Dakika, motosiklet miydi yoksa? Aa, motosiklet de herhalde.
Değil mi? Aynen, motosiklet mi?
Well, it isn't ready.
Gene mi sen?
There has not been an incident here in 50 years. And the day you show up, this happens.
Kız gitti. Biz.
You are going to regret everything.
Kız bizi de al. İşte. Yerim seni. Aa, kızın adı her şeyden soracağım. Arkadaşlar kızın adı Eli miydi neydi? Eli'ydi herhalde. Sıfırdan başlayalım. Bakın. Aa bak burada depo odası. Eli. He bak. Burada kızın adı değil mi? Kızın adı herhalde. Transfer hücresi. Tamam. Şarj mücadele. Üf, adam öldü.
Oh, no, no.
Anana. Oğlum bize gene. Akrabasit. Oo. Uuu.
Warum ist die Pferd so klein?
Neden o kadar çok kutu var?
Nein!
Hey dur diyor. Oo, altyazı bile var. Web. Fuck. Madde. Oldu mu? Hayalet.
Wo ist er?
Nereye gitti?
Sir, I got a message. Yes, go ahead. Yeah, it looks like Henry Stickman. Stickman. Yeah, Henry Stickman has escaped.
Aa, biz kaçmışız diyor.
You still there? 10-7. We have an escaped convict. He's last seen heading towards the surface. Do not make him the
Aa. Anlamadım şu anda. Isıt mı var şurada? Aa, boksçu adama gittim. Koydu. Şu Esit mi burası bakayım? Aa, bak Freddy mi bu? Aha. <laughs> Oyun fanı Freddy dedi önce. Aynı zaten. Aklım çıktı gerizekalı. Kılıçlı adama gideceğim. Biz kılıcı nereden hepsine soktuk. Hızlı hızlı kaçtık.
Right, he's up here somewhere. We cannot let him get through this gate. Oh, what's that?
Kostüm diyeceğim.
Hey, you want to trade ups?
<laughs> Nasıl kostüm lan bu?
Gosh, he's escaping.
Kamyon. Oo, adam ezdik. Oh müze. Oh yeah. Böyle müzikleri severim. Bu ne? Aa, bir şey çıktı orada. Seçenekler çıktı. Paraşüt. Aa, tipi yani. Arkadaşlar tipi gördünüz mü yani, yorumlara yazın. Çarpmak. Aa, baba yedi. O müze gene hala devam ediyor. Bak. Oh yeah. Oh yeah. Çizgi yıldız mı? Çizgi yıldız diye bir şey seçtim. Öldük. Burası tanıdık geliyor. Aynen. Ya müzik gitti. Abi oraya tek atacağım. Yo. Oh yeah. Müziğe gene. Sen de konuşması olmuyor değil mi? Hava yastığı diye bir şey vardı. Bir dakika abi. Başka seçenek çıkıyor mu? Kesin. Ben müziği dinliyorum ya. Yanlış mı yoksa? Oo, aşağı attı bizi. Oh yeah. Oh, abi bize gene ya. Çok iyi değil mi müzik ya? Arkadaşlar yorumlara yazın. Müzik iyi yani. Kim yaptıysa yani bu müziği helal olsun. Hı? Bitti. Bitirsem mi video ya? Yok ya, bir tane daha yapacağım. Eğer uzun olursa arkadaşlar bitireceğim. Arttırmayı seçtik. Bunu diyeceğim.
All right, let's go.
Aa şey, düğme sesi bir yerden tanıdık geldi. Sonic Nabız bu ne? Üf. Çok ses yaptı. Benim de kulaklığım iyice. İyi. Lazer uçak hedefi neymiş? Basamadım az önce. Aa, ben bunu biliyorum. Aa, ben bunu biliyorum. Adım Elik. Telefon geldi. He, ben burayı biliyorum. Hükümet diyeceğim. Aa, Charles.
Oh, Henry.
Aa, Charles. Charles'ı aradık.
Oh.
Yani sen misin dedi.
Uh-huh. Oh, I see. Huh. Yeah, I'm flying right now, actually. Where are you? The wall. Yeah, I think I've heard of that place. Actually, I'm pretty close. Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by. Yeah, just try to get outside and I'll you know.
Şeyde beni bekle dedi. Sanırım.
Hey.
Aa, gizli gizli. Dünya hükmü. Oo. Oh, vurdu. Boşa gitti. Çok iyi gidiyordum. <laughs> Aynen. Kabarcık şey. <laughs> Mükemmel. Şimdi inci okuyamadım orayı. Flash diyeceğim. Flash güçlü.
Where you going? What?
Zahna vursun.
Hey, so, I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you. Yeah, there's a guard in the way. I got this. Yeah, just like the old times.
Ay, yukarıda da adam var. Ne yapacağız?
Yeah.
Suçlu diyeceğim.
Got him.
Ki biliyordum lan.
Wait.
Ne helikopter?
And there you go. Yeah, I'm seeing a helipad up here. Could be a pretty good place to get picked up.
Aa, yukarı geldik.
Once I get close, though, they'll probably raise the alarm. Oh, yeah, they see me. All right, coming in, get ready.
Aa, geldik. Bir dakika, bozuk adama gitsem ne olur?
Get him!
<laughs>
Hey.
Gözüm üstünde diyor. Oo, kazandık. Oh yeah. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Olduğunuz için teşekkürler.